Herkese merhabalar. Bugün pofidik pofidik yumuşacık mis gibi poğaçalar tarifi veriyorum. Mutlaka bu tarifi kaydedin arkadaşlar. Çok işinize yarayacak. Çok güzel bir tariftir. Ve çok orijinal bir tarif. Pastanelerden çok daha güzel olacak bir tariftir bu poğaça tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen yapımına başlıyorum. Bir paket yani kırk iki gram bir e, yaş maya kullanıyorum. Yaş maya bulamazsanız iki yemek kaşığı dolusu kuru maya kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yaş mayayı parçaladıktan sonra üzerine bir bardak ılık su ilave ediyorum. Ve üç yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Mayamı ve şekerimi biraz eritiyorum. Daha sonra diğer karışımları ilave edeceğim. Mayamı ve şekerimi iyice karıştırıp biraz eridikten sonra iki adet yumurta üzerine ekledim. Ve bir paket margarin, tereyağı kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz veya tam tereyağı bulabilirseniz kullanabilirsiniz. Pastanelerde, büyük işletmelerde genelde büyük böyle margarinler kullanırlar, miskin yağ kullanırlar. Pastalarda, poğaçalarda, hamur işlerinde miskin yağ kullanırlar ama biz evimizde bulabildiğimizi yani ya margarin veya tereyağı kullanabiliyoruz. Oda ısısındaki margarinimi de ilave ettikten sonra unumu yedi su bardak unum vardı arkadaşlar. Su koydum, su bardağıyla ölçüm aynıdır. Klasik su bardakları yedi su bardağı su kaseme koymuştum. Onu şimdi yavaş yavaş azar azar ilave ediyorum. Kıvamına bakarak ilave ediyorum. Eğer az gelirse biraz daha ilave ediyorum. Fazla gelirse biraz, hepsini ilave etmiyorum. Onun için bu poğaça tarifinde biraz una dikkat ettim. yedi su bardağı un yetmediği için bir bardaktan birazcık daha az, bir par- parmak az kadar tekrar un ilave ettim. Yani sekiz bardağa doğru, yani bir kiloya yakın un ekledim aslında. Siz yine de bir kilo un yanınızda bulundurun, garanti olsun arkadaşlar. Azar azar bir kilo ununuzu ekleyin. Yumuşak, kulak memesinden daha yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Böyle görüntüde gördüğünüz gibi tuttuğumuzda akması lazım. O hamurumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Hamurumu iki dakika boyunca yoğurdum. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Böyle beş dakika falan yoğurmayın. Çünkü içinde margarin olduğu için onu hamuru yoğurdukça un isteyecek. O yüzden iki dakikadan fazla hamuru yoğurmayın. iki dakika yoğurdum. Kaseme koydum. Üzerine kapattım ve mayalanmaya bıraktım.
on beş dakikada bu hale geldi. Benim mutfağım sıcak olduğu için e, çabuk mayalanıyor. Sizinki eğer e, bu kadar sıcak değilse, güneş görmüyorsa üzerine kalın bir sofra bezi örtebilirsiniz. O şekilde de çabuk mayalanır. Mayalanan hamurumu güzel bir toparlıyorum. Havasını alıyorum ve fitil şeklini veriyorum. Yani rulo şeklini veriyorum. Çok fazla zedelemeden, yoğurmadan hemen toparladıktan sonra bezeler haline getiriyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapabilirsiniz. Benim bezeler biraz büyük oldu. Büyük poğaçalar yapacağım. Bu hamurdan yirmi beş yirmi altı beze çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz büyük yaptığım için toplamda herhalde on altı tane falan çıkardım ben. Normal standart ölçüde mandalina büyüklüğünde bezeler yapabilirsiniz. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Aralarında biraz boşluk bırakarak dizdim. Ellerimle üzerine hafif bastırıyorum. Çok az bastırıyorum. Çok yaymıyoruz. Ve elimle tekrar ortasına bir çizik atıyoruz. Yani bastırıyorum. Orayı peynir koyacağım. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Tam pastanelerde yapıldığı gibi yapıp size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben biraz beyaz peynirle kaşar peynirini karıştırdım. Birer çay bardağı kadar kaşar peyniri, bir çay bardağı da e, beyaz peyniri aldım, karıştırdım. İkisini bir arada kullanmak daha e, lezzetli oluyor. Peynirimizden birer tatlı kaşığı e, alıp e, çukur oluşturduğumuz hamurların içine koyuyorum. Ve böyle baş parmağımla bastırıyorum arkadaşlar. Bakın bir tarafını kapatıp baş parmağımla bastırıyorum. Dudak formu veriyoruz buna. Dudak oluşturma deniliyor buna da. Yani dudak şeklini veriyoruz kısacası. Şöyle baş parmağımızla kapalı yere bastırıyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Hafif bastırıyoruz, bırakıyoruz. Peynirin üzerini kapatmamız yeterli oluyor. Hepsini bu şekilde ayarlıyorum. Şekli böyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde görünecek. Şimdi hepsi mayalanacağı için hepsi aynı forma gelecek. Hepsi aynı şekilde girecek. Bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırladıktan sonra tepsime dizdim. Üzerine temiz bir bez örterek mayalanmaya bıraktık. Mutlaka tepsi mayası veriyoruz. Ben on dakika tepsi mayası verdim. Ve şimdi üzerine yumurta ve bir çay kaşığı kadar pekmezi karıştırıyorum. Üzerlerine iyice sürüyorum. Benim poğaçalar o kadar güzel kabarmış ki çok güzel oldular. Biraz bunlar silikonlu dudaklara <laughs> benzedi. Kocaman kocaman oldular. Gerçekten çok güzel oldular.
Hazırladığım yumurta karışımından hepsini üzerine sürüyoruz. Bu yumurta karışımı çok güzel renk veriyor. Hatta bunu pastanelerde bir kere sürüp dinlendirip tekrar sürüyorlar ki daha böyle koyu bir renk oluşsun diye. Ama ben bir kere süreceğim. Bir defa yeterlidir. Zaten pekmez güzel bir renk veriyor. Yumurta ayrı güzel bir renk veriyor. Bir kere sürmemiz yeterli olacak. Ve hepsini sürdükten sonra bakın arkadaşlar, tepsi mayası aldı. Bayağı kabardılar. Çok güzel oldular. Şimdi yüz seksen derecelik fırına atıyorum. Alt üst pişene kadar pişiriyorum. Diğerlerinde de aynı şekilde, diğerini çıkarınca bu hemen hazır olsun diye bunun üzerine de kalan sostan sürüyorum. yüz seksen derecede yirmi dakikaya kadar pişiyor arkadaşlar. Şimdi bunu çıkardım. Hemen diğerlerini attım fırına, sıcak fırına attım. İlk tepsimiz fırın ve poğaçalarım beraber ısındı arkadaşlar. Önceden ısıtma yapmadım. Ama önceden de ısıtma yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Hiçbir problem olmaz. Ve poğaçalarımı çıkardım. Bakın yumuşacık tam pa- pastane poğaçası ve hatta gerçekten çok daha güzel, çok daha lezzetli oldu. Evimizde bildiğimiz bir şey yaptık. Çok da lezzetli oldu. Bu tarifi mutlaka kaydedin, paylaşın arkadaşlarınıza. Gerçekten çok güzel, çok beğeneceksiniz. Şöyle yumuşaklığı, kıvamı harika oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim.